Merhaba değerli hava severler, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bu videoyu hemen yükleyeceğim gece çekip. Az önce canlı yayınımız vardı. Bu videoyu da kısa video izlemek isteyenler için çekiyorum. Bu gece saatlerinden itibaren ülkemize Balkanlar üzerinden çok şiddetli bir soğuk hava dalgası giriyor. Bu gece saatlerinden itibaren diyorum çünkü çok ciddi uyarılarım var. Özellikle İstanbul, Yalova, Bursa civarında lodos hamleleri gece üç sabah altı arasında, yani yirmi üç Kasım sabahına doğru, kısacası yine cumartesi sabahına doğru yüz on yüz yirmi kilometreyi bulabilir. Sıcaklıklarımız yirmi yirmi beş derece bandına kadar çıkmış bulunmakta şu an zaten İstanbul'da. Dolayısıyla soğuk hava dalgasından önce sıcaklıklarımız epey yüksek olacak. Sadece İstanbul değil, yine benzer bölgelerde de şiddetli sıcak hava atağı etkisini gösterecek. Yarın öğle saatlerine kadar lodos etkili. Özellikle öğle saatlerine doğru Edirne'den başlayan soğuk hava dalgası atağı İstanbul'a doğru yayılarak akşam saatlerinde İç Anadolu, Marmara ve Batı Karadeniz'in bütününü kapsayacak. Bakın burada çok önemli bir husustan bahsetmek istiyorum. Sabah cumartesi günü öğle saatlerinde İstanbul'un Anadolu yakası yirmi dereceyken Avrupa yakası beş derece olacak. Siz de bu farkı kafanızda oluşturup nasıl bir şiddetli fırtına oluşturabileceğini tahmin edebilirsiniz. Dolayısıyla sıcaklık düşüşü şiddetli olduğu için Lodos'un ardından gelen karayel de epey etkisini gösterecektir. Yani yarın sabah ona kadar Ege, İç Anadolu, Marmara'da lodos, yarın ondan sonra da yine benzer bölgelerde karayel rüzgarı etkili olacak. Karayel rüzgarı da biliyorsunuz serin havayı beraberinde getirir ama burada serinlikten ziyade artık donacağımız, üşüyeceğimiz sıcaklık değerlerine indirdiğini söyleyebilirim. Sabah on ile öğle saatleri arası üçte Edirne, Kırklareli, Tekirdağ'da kar geçişi bekleniyor. Karın yerde tutacağını düşünmüyorum. Keza yine İstanbul'un yükseklerinde de yoğun kar geçişleri olabilir. Çatılarda karın tutma ihtimali epey yüksek. Çok şiddetli bir fırtına geçişi var. Self yani raf bulutu İstanbul'da etkili olacaktır. Devasa şiddetli yağış hattını yarın akşama doğru bütün şehirlerimiz tadacaktır. Kısacası yarın Marmara'da kar yağışı var. Yüksekler için söylüyorum. Kıyılarda yağmur var. Bursa, Kocaeli, Yalova kıyılarında yağmur, karla karışık yağmur, yükseklerinde kar. Çanakkale'de yağmur, Balıkesir'de zaman zaman kar bekleniyor ama tutucu kar beklemiyorum. Yarın cumartesi akşam saatlerinde Ankara ve bütün çevre illerinde yoğun kar bekliyorum. Çorum, Amasya, Tokat, Kayseri, Niğde. Bakın iç kesimlerde bütün şehirler buna dahil. Dolayısıyla kar yağışında spesifik olarak şehir sormanıza gerek yok. Afyon'da var, Kayseri'de var, Isparta'da var. Yoğun karda bu şehirlerimiz etkili. Eskişehir'de uzun zamandır yağış bile düşmüyordu. Yarın bu yağışın etkisinde olacaktır. Pazar günü soğuma Orta ve Doğu Karadeniz'e yayılıyor. Orta ve Doğu Karadeniz kıyılarında kar sınırı sekiz yüz, sekiz yüz altı kar yok. sekiz yüz rakım üstü de yoğun kar var. Doğu Anadolu'da, Malatya'da, Elazığ'da, Erzincan'da, Sivas'ta yoğun kar bekleniyor. Pazar, pazartesi günü. Dolayısıyla soğuk hava dalgası gerçekten etkisini arttırmış. Yağışlarda şöyle bir parantez açmak istiyorum. G F S'ye göre İstanbul'un yükseklerinde kar var. Orta menzil hava tahmin sistemine göre yağmur var. Bakalım yarın kim haklı olacak. Sonraki videoda görüşürüz. Kanala abone olmayı unutmayın.